Kripto kanalından herkese merhaba. Öncelikle bol kazançlı günler. Bugün sizlerle KuCoin'in başlattığı yeni bir etkinlikten sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. E, bu etkinlikte yüz elli T L yani on dolar nasıl kazanacağız? E, bundan sizlere bahsedeyim. Öncelikle etkinliğin hı, e, bir göz gezdirelim arkadaşlar. Etkinliğin amacı arkadaşlar yeni gelen katılımcılar, yani daha önce KuCoin'e kayıt olmamış yeni katılımcılara yüz elli T L yani on dolar değerinde bir ödül veriyor arkadaşlar. Ee, bu ayın, e, dördü, e, yani dördüncü ayın sekizinde başlıyor ve dördüncü ayın yani bu ayın yirmi ikisinde tekrar, e, bitiyor arkadaşlar bu ödül. Etkinliğin, e, detayları arkadaşlar KuCoin'e kaydolun. Kayıt olmak için açıklamalar kısmına güvenli ve KuCoin'in indirimli linkini bırakıyorum arkadaşlar. Sizler de bu linkten kayıt olacaksınız. Seviye bir, e, K Y C doğrulamanız yani kimlik doğrulamanızı yapacaksınız. İlk para yatırma işleminizi gerçekleştireceksiniz. Yani on beş dolar, on beş nokta beş dolar değerinde T R X yatırın, B T C veya da Ethereum B N B yatırma işleminizi gerçekleştirin. Gerçekleştirdikten sonra e, muhtemelen arkadaşlar, e, e, bir hafta ile on dört, e, gün içerisinde paranızı verecekler size tekrar arkadaşlar. on değer, pardon, on dolar değerinde ödül verecekler arkadaşlar. Şartlar ve koşullar diyor arkadaşlar. Kampanya katılım adımlarını tamamlayan ilk on kişiye Türk kullanıcısını, e, yüz elli T L yani on dolar şeklinde olmak üzere her bire yüz elli T L almaya hak kazanacak arkadaşlar. E, katılımcılar ödüllere hak kazandığı için üç adımı tamamlayacak. Yukarıda bahsettiğim üç adımı tamamlayacak arkadaşlar. Kimlik doğrulama, KuCoin'e kayıt olacak ve on beş dolar değerinde yatırım yapacak. E, tüm ödülleri kazanan KuCoin hesabına U S D şeklinde dağıtılacak. Size dolar gönderecekler. Tüm ödüller etkin sonuna erdikten sonra yedi ve on dört gün iş içerisinde hesabınıza yatacaklar arkadaşlar. Yani işlemlerinizi tamamladınız, yedi ve on dört gün içerisinde bu on dolar değerindeki ödülü alacaksınız arkadaşlar. Kampanya, e, süresi on dört gün ile sınırlıdır. Bu etkinliğe yalnızca Türk kullanıcılar katılır. Etkinlik bu şekilde arkadaşlar. Ben, e, videonun açıklamalar kısmına KuCoin'in güvenilir ve indirimli linkini bırakıyorum. Sizler de bu linkten, e, kayıt olarak KuCoin hesabınızı oluşturup kimlik doğrulamanızı yapıp ardından, e, bir on beş dolar KuCoin'e, e, para yatırıyorsunuz arkadaşlar. T R X veya da, e, B N B yatırıyorsunuz arkadaşlar. Bu coinleri yatırdıktan sonra arkadaşlar, e, ödülü almaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Sizler de bu şekilde ödülünüzü alabilirsiniz arkadaşlar.